Herkese Riyad'dan selamlar. Bugün üçüncü günümüz, normalde ilk günden video çekecektim ama çekemedik. Şimdi gezmelere geçiyoruz. Önce bir yemek yiyeceğiz, değil mi?
Yani yol üstü alıştıracağız.
Önce bir yemek yiyeceğiz. Sabahtan beri hiçbir şey yemedik. Gidip bir döner yiyeceğiz. İkinci adıyla şavurma mı diyorlar dönere?
Şavurma.
Şavurma yiyeceğiz. Yemek yiyeceğimiz yere geldik, Mama Nura diye. Şuraya park edeceğiz.
Önceden de burada kesin şey vardı. Kapatma şeyi vardı namaz vakitlerinde. Ezan okunduğu zaman işletmeyi kapatıyorsun. Ezan bitince geri açıyorsun. Namaz vakti bitince. Şimdi ama kesin değil yani. O şeyi hafiflettiler. Kapatmak zorunluluğu geçti sanırım. Öyle bir şey vardı en son. Şu an devam ediyor çalışmaya. Tabii önceden mesela kapattığı zaman namazda millet gidiyordu, dinleniyordu falan, geri geliyordu. Şimdi böyle full çalışmış oluyorlar.
Yani bizim de şansımıza bizim yemek yiyeceğimiz yer namazdan dolayı kapalı. Birazdan açarlar ama şöyle. Bakın perdeleri indirmişler. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Açılsın, yemeğe geçeceğiz oraya.
İçeride yemek yiyenler olabilir belki yani. Namaz vaktine denk gelmişse adamlar dışarı çıkarmıyorlar. Yemek yemeye devam ediyorsun. Ama önceden mesela yemek yiyorsan bile çıkıyordun dışarıya, gidiyordun. Kapatıyorsa mekan.
Oha ya. Şöyle iki tane döneri aldık. Bir de taze sıkım mango suyumuz. Şöyle satıyorlar. Açayım mı sana Eymen?
Aç aç.
Şimdi. İkimizinki aynı mı?
Dönerler normal aldım. İki tane böyle atıştırmalık olsun diye. Daha sonra özel olarak ilgileniriz döner yemek. <laughs> Küçük minik.
Şu boyutta. Elim kadar. Yavaş koy.
Büyük büyük de yapan yerler var ama Mama Nura büyük yapmıyor. Sadece küçük döner yapıyor.
Yavaş. Daha küçük.
Şimdi yiyelim.
Mayonezinin tadı çok güzel. El yapımı mayonez kullanıyor.
Sarımsaklı mayonez kullanıyorlar. Şimdi AVM'ye geldik. Burasının adı Riyadh Galeri. Buradaki AVM'ler inanılmaz büyük ve güzel. <laughs> Nereden?
Bize kamerayı.
Şöyle AVM'lerde bu tarz sulu yerler çok var.
Çok büyük AVM'ler.
Levis'e bakalım.
Efendim?
Levis'e bakalım.
Bakalım. Şimdi Starbucks'a geldik. Oradan kahve içeceğiz. AVM'de çok fazla çekemiyorum çünkü kadınları çekmek, yani kadınlar biraz olay çıkarabilir bizi neden çekiyorsun tarzında. Öyle bir sorun yaşamamak adına açmıyorum kamerayı öyle insanların çok olduğu yerde. Alışveriş falan yaptık. Victoria'dan bir şeyler aldım kendime. Onları da eve gidince size video şeklinde gösteririm. Pantolon aldım, bir tane tişört aldım. Onları da gösteririm size. Şimdi işte geldi. Kahve içeceğiz. Burada markete geldik şimdi.
Amin market.
Adı Tamim Market. Tamim Market hakkında bilgi vermek ister misin?
Bu normal marketler gibi Riyad'da bir sürü şubesi var Arabistan'da falan ama en ürün çeşitliliği bakımından en genel ve en şey ürünler bu markette. Bir tık fiyatlara diğerlerine göre yüksek ama özellikle meyve sebze reyonu çok zengin ve bulamayacağın bir şey yok ya yani. Uluslararası ürün satan bir market. Dünyanın her yerinden ürün satıyor. O yüzden bayağı tercih edilen bir market özellikle yabancılar tarafından.
Çok hoş.
Bak
Bunlar ne?
kartonla tavuk satıyorlar. Donmuş tavuk bunlar. Tamam mı? Niye böyle satıyorlar?
Ay ne kadar büyük.
Bunlar karton. İçinde 10 tane var bunların. Niye böyle satıyorlar? Burada Araplar genellikle evlerine alışverişi böyle toplu fazla fazla işte.
Fazla yapıyorlar.
Özellikle Ramazan'dan önce falan böyle tavuğu kartonla her şeyi böyle fazla fazla aldığı için bu şekilde satıyorlar.
Bunlar limon suyu mu?
Yani limon suyu.
Vay be.
Sirke, limon suyu, burada soslar, mayonezler. Bu da işte bizim o sürekli yediğimiz acı sos var ya. Dönere falan koyduk ya.
Şatta.
Aynen
Şatta diyorlar.
bu en iyisi.
Bu o şeyde yediğimiz mi?
Döner yerken koyduğumuz buydu işte. Bu en iyisi.
Bu güzel.
Diğerleri de şöyle böyle yani.
Bundan bir tane alalım, beraber götürürüz ya.
Buradan birkaç tane alalım beraber götürmek için.
Büyüğünden alalım. İki tane yeter.
Acılı Lay's cipsi var.
Aynen, bu Lay's acılı. Türkiye'de yok.
Türkiye'de yok.
Yani bu şekilde acılı yok.
Bunlar ne? Ha şey maşa.
Maşa.
Tek tek sandım ben.
Laurel beyaz sirke. Bildiğim normal temizlik sirkesi. Sebze meyve yıkamak.
Domates şeylerine bak. Konserve gibi domates sosları.
Domates salçası.
Salça.
Bu hazır mangal. İçinde kömürü falan her şey var.
Aa, böyle direkt yakıyorsun yani.
Direkt yakıyorsun. Bak 20 riyal, hatta indirime girmiş şu an 15 riyal.
Yani o ne kadar?
15 lira alırsın. Yani işte 160 lira falan.
160 lira falan TL.
Bunlar hazır yemekler. Bak orada mesela şurada örnek veriyor. Görüyor musun? Imported by Tamin Market. Yani Tamin Market tarafından ithal edilmiştir. Bunlar ithal ürünler. İthal soslar, ithal yemekler.
Hmm.
Dediğim gibi işte yani uluslararası çalışan bir market. İthal ürünler de var, yerli ürünler de var. Her şeyi bulabiliyorsun.
Taco. Şöyle bir burgerciye geldik.
Şu eti görüyor musun?
Hadi gelin.
Smoked beef. Böyle tütsülenmiş et yani uzun süre pişen etlerden, tamam mı? Bak görüyor musun? Şimdi onun tiftiklenmiş halini bize hamburger olarak yapacaklar. Kafayı yersin.
Şu eldivenleri önce giyiyoruz.
Et aşırı lezzetli. Ha, hangisi bizim?
İçinde şey olmayan benim.
Şeyli köfteli olanlar bizim ya.
Bunlar benimle senin. Bu senin Şimal.
Çok lezzetli.
Al. Yedin mi eldiveni?
Şimal sen niye bizimkinden almadın? Farklı bir şey almadın.
Ne bileyim. Dedim farklı bir şey olsun.
Al hamburgerini.
Bu mu benim?
Bıçaklar nerede?
Bıçak niye?
Bunu kesmek için.
Bak böyle.
Akıyor ya şey yap.
Serçe parmağını arkaya, küçük parmağını öne koyacaksın. Tamam mı? Alttan da bastıracaksın.
Şuradan bir kendimi çekeyim.
Herkese selamlar. Dün video çekmedim. Nerede kaldığımı da tam hatırlamıyorum gerçi de. Bugün de işte kamerayı almayı unuttuğum için video çekemedim. Dün aldıklarımı size göstereceğim. Bir de bugün böyle market alışverişi yaptık. O market alışverişinde neler aldığımı size göstereceğim. Dün Victoria'ya geçmiştik. Ben dışarıda çok fazla video çekemiyorum çünkü oradaki kadınlar biraz, buradaki kadınlar biraz böyle kamera konusunda filan sıkıntı çıkarabiliyorlar. Onun korkusuyla video çekemiyorum. Kendime şöyle bir parfüm aldım Victoria'nın. Görünüyor mu? Şu görünüyor mu? Bilmiyorum da. Şu parfümünden aldım. Şöyle daha çok vücut spreyleri aldım. Şu vücut spreylerinden aldım. Şey diyormuşum, reklam değildir. Şunlar. Heh. Şundan bir de. Bir de şöyle iki tane vücut kremi aldım. Bir bu. Bir de bu. Bunlar böyle, bu kadar. Bir de burada bir marka var. Cerrah diye bir mağaza var. Buranın parfümlerinden aldım. Bu benim senelerdir kullandığım parfüm. Şu. Çok güzel kokuyor bu parfüm. Yani ben liseden beri bu parfümü kullanıyorum. Kendime bundan aldım ve sadece burada var bu. Kendime bundan aldım. Bir de şöyle. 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 Şimdi biz yemeğe çıkacağız. Onları
Hayır böyle değil, öbür tarafa.
Abi buradaydı zaten, bu burada. Böyleydi.
Böyle miydi?
Evet.
Tamam, böyleyse kapalı zaten.
Neyden kaynaklı yani, baharat da çok bir baharat yok gibi.
Sanırım tavuğu daha bunlar sulu sulu pişiriyor, böyle kurutmuyorlar. Bundan olabilir.
Diğerlerinde bir soğan geliyor, hepsi siyahlaşmış soğan. Biraz ince dilimlenmiş. Güzel değil mi?
Bu
Çok lezzetli.
soğanla tavuğu sonradan birleştiriyor da olabilirler.
Bu da ciğer.
Çaylar bilelim. Sütlü çay tadına bakmak ister misin?
Hı hı.
Bence tatmalısın.
Şu an değil. Bir şey verir misin pipet? Pipet. Var mı pipet? Ha tamam o zaman pipetsiz.
Bekle pipeti
Bak bunlar kesin Türk.
Öyle deme, şeye çok benziyor. Yani Filistinler falan.
Ha. Türk değil mi bence? Değil mi?
Filistinler, Lübnanlar, onlar da aynı. Arkadaşlar mekanın adı Tagmiz. Yani Gams'tan geliyor. Şimdi size onu açıklayacağım nasıl olduğunu. Bakın şimdi. Aynı şekil şu. Arapça bilenler beni anlar. Ekmeği koyuyorsun böyle. Ondan sonra böyle. İşte bu. Bu bir gams. Bak şimdi.
<laughs> Burada Riyadh Boulevard diye bir yer var. Oranın açılışına denk geldik şansımıza. Şimdi oranın açılışına doğru yürüyoruz. Arabayı park ettik. Size şöyle göstereyim arabaları. Böyle şey city kısmı var. Boulevard City kısmı var. Orada bütün ülkelerin minyatür neresi işte meşhursa onun minyatürünü yapmışlar. Oraları filan. Herhalde o kısmı sonra gezeceğiz değil mi? Orayı şimdi gezmeyeceğiz. Şimdi açılış kısmındayız biz.
Yani alan çok büyük. Hepsini herhalde enerjimiz yetmeyebilir ya.
Yani bir günde gezemeyebiliriz aynen. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Orada tekrardan çekmeye başlarım ben.
Riyadh Komedi Festival'e geldik şimdi. Size dediğim, ilk başta videoda söylediğim City kısmı yarın açılıyormuş, bugün kapalı. O yüzden oraya giremeyeceğiz, buraya gireceğiz.
Burası işte Riyadh City. Bulvar'ın City bölümü. Yani daha içeride Riyad'la ilgili şeyler var, yani Arabistan'la ilgili. Diğer bölüm World. Orada dünyanın belli başlı ülkelerinin işte sembolleri denebilecek yapıları maketlerini yapmışlar. Büyük maketlerini. Öbür tarafta o yarın açılıyor. Bugünkü o seremoni zaten yarınki açılış içindi. Ama bu City açık. Ve şu an şey bedava olduğu için aşırı bir şey var. İzdiham var. Bak market bile dolu. Görüyor musun? Çünkü orada bir tane su satacak yer koymamış adamlar ya. Millet baksana susuzluktan öldü içeride. <laughs>
Ay fena düştü çocuk.
Ha, Şam'ın dışı.
Sen ne düşünüyorsun bu festival için?
Vallahi yani alan çok büyük. Başarılı. Güzel düşünmüşler. Her şeyden böyle her kültürden biraz biraz içeri yerleştirmişler. Zaten burada insanların sosyal şeyleri hani son 2-3 yılda böyle bayağı patlama yaptı, gelişiyor ya. Böyle şeyler çok lazım yani. İyi bence, güzel ya.
Bence de güzel.
Marketten bir şey ister misin?
Yok. Güzel bir deneyimdi. Böyle burada özellikle böyle bir şehrin, yerin olması.
Şimdi artık böyle konserler, işte böyle festivaller falan filan. Yani normal bir şehirde olması gereken sosyal aktiviteler aslında. Burada son zamanlarda arttığı için çok tabii şey var.
Talep.
Yoğunluk var. İnsanlar rağbet var. Çoğu sürekli geliyorlar buralara. واحد كولا ماكينة عندك صح؟ ماكينة ولا علبة؟
لا مو قزاز.
قزاز؟
خبز أبيض كله صحيح؟
تمام. واحد حمضيات، واحد بيبسي.
بيبسي. Fries يجي عليه بابريكا خيار مشكلة.
تمام، هدول وجبة صح؟
اي نعم وجبة.
تمام، بدنا واحد بريسكت بس.
ابشر. خبز أبيض صحيح؟
Böyle içeride kendileri ekmekleri yapıyorlar. Biz yemekleri aldık. Buraya geldik. Arabada yiyeceğiz büyük ihtimalle. Değil mi? Arabada yiyelim.
Baktım arka sokakta böyle müsait bir yer var mı ama bulamadım. Şunları çekelim buraya. Ha. İçecekleri koyalım.
Hepsinin görünüşü şöyle. Bu da gazozu buranın.
Oo, ıslak mendilleri çok güzel kız, baksana.
Mirinda yazıyor ama burada herkes şey diyor. Hamdiyat diyor buna.
Patatesler çok şirin.
Patatesler.
Çok az ama ha.
Evet. Ama güzel.
Bunlar soslar. Bir tanesinin adı Crispy, bir tanesinin adı Dunk sos.
Dank sos böyle yeşilimsi olması gerekiyor.
Bu işte elimdeki. Crispy yeşilimsi değil mi ya? Bu sarımsaklı bir şey aşkım kanka.
Crispy yeşilimsi. Dank şey diyor.
Tamam, onu diyorum ben de. Bu tavuk mu? Et mi lan bu? Yok, bu tavuk herhalde. Et.
Et bu.
Bunun yarı yarı yiyik mi şimdi? Önce tavukları mı yiyik?
Önce tavuk. Şöyle açılıyor.
Ambalajları çok iyi ya.
Böyle açılıyor.
Not just a sandwich, it's dunk. Oo, işte tavuk. Al bakalım.
Ay, of çok güzelsin.
Ambalajları gerçekten çok başarılı.
Şöyle.
Aa, fazladan crispy'yi yine dunk koymuşlar.
Pofuduk.
Işıkları kapatayım da kimse görmesin. Bak şöyle açabiliyorsun yani. Tamam mı? Ekmeği harika. Bismillahirrahmanirrahim.
Oha. Bu ne lan? Gerçekten çok başarılı.
Açayım mı bunu sana?
İnanılmaz başarılı.
Gerçekten müthiş.
Ben sana bir söyleyeyim mi? O ekmekleri yapıyorlar ya. Anlık. Sıcak sıcak adam fırından çıkarıp içine sandviç seriyor. Orada zaten beni kazandılar.
Aynen.
Yani o hareket zaten bitirdi olayı. O ekmeğin içine ne koysan güzel olur zaten.
Ekmek gerçekten müthiş. Şeyler var. Burada böyle şeyler var. Soğuk hava üflüyor yani su aslında. Şimdi biz eve geldik. Size şöyle birkaç aldığım şeyleri göstereyim. H&M'den şöyle bir elbise aldım. Yazlık. İnanılmaz bir indirim vardı. Şunu 30 sarı aldım. Yani 60 TL gibi, 70 TL gibi düşünün. Şu şortu yine 30 sarı aldım. Şort etek. Böyle siyah. Şöyle de beyaz bir şort aldım. Bu da aynı 30 sar. Bu da çok güzel. Hepsini çok beğendim. Bir de kendime şöyle küçük şeylerden aldım. Şu Harry Potter'ın. Şu. Bu da Wednesday'in karakterlerinden çıktı. Bir de şu kitap çıktı. Şöyle. Çok tatlılar.